Oğlum çok korkunç. Bir Teemo'dan daha korkunç ne olabilir ki? 5 tane Teemo. 80 milyon tane mantar. Kanka patlak Belma <laughs> dışındaki herkes de oynamış.
Bak Belma.
Bak Belma gibi.
Hadi bakalım.
Finav'ı tanımasınlar. Seni şimdi Finav'ı trollemesinler tanıyıp.
Bence de Faruk seni tanıyabilirler.
Çekeyim o zaman.
Biliyorsun Faruk <laughs> Maokai kanalında tanınan bir yüz.
Evet.
Abi ben kendi YouTube kanalımdan tanınırım genelde. Faruk'la Delirmece'den.
Faruk'la delirmece. Kuvvet kitabı. Oğlum birisi AD başlamış lan. Kim AD aldı?
Erişte.
Batu.
Ben AD aldım da yanlış mı? AD kassam olur mu?
AD kas o zaman ama yok, AD kasabilir, AD kasabilir.
Galiba yanlış.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Okey, nice. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Tap'ta Taha'yla beraber ve tüm ekiple beraber Teemo oynuyoruz. Hepimiz birimiz için modunda Teemo açılmış arkadaşlar. 5 senedir falan kapalıydı. Hatta belki daha uzun süredir kapalıydı. Şu an açıldı. Yanımda Taha var. Taha selam.
Selamlar. Aa.
Oo. Yanımda derken top lane'de yanımda arkadaşlar.
Bunlar hızlı oynadı.
Yoksa yanımda tüm ekip var. Periş de var. Faruk var. Bir de Batu var.
Merhaba.
Selam.
Bizim ana ekip zaten Faruk'la Batu.
Merhabalar.
<laughs>
Heh, tanırsınız bizi, evet.
<laughs>
Evet. Faruk'la delirmece. <laughs> Namı değer. <laughs> Oğlum.
Hop, Dodge Machine.
Karasat. Güzel güzel, biz bunları döveriz ha. Çok güzel döveriz. Tüm haritayı mantar yapacağız arkadaşlar. Baştan aşağı. Çok mantıklı bir olay Teemo'nun açılması. Zaten 50 milyon tane bozuk karakter vardı. Teemo'yu neden bu kadar uzun süre kapalı tuttular? Onu biz de bilmiyoruz. Sonunda açıldı yani şampiyon. Bu videoya özel sizden 2000 like bekliyorum arkadaşlar. Hepimiz birimiz için modunda Teemo ya. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Saldır. Öldü, öldü. %100 öldü. Nice. Z tokatlıyoruz.
Nice nice, eline sağlık.
Karşıdaki 4 kişi bu arada Zed main <laughs> arkadaşlar. Ustalık puanlarından baktık. Adamlar hani böyle ortaklaşa Zed almışlar.
Hayır, yalan söyleme. Patlak Belma değil.
Ha, patlak Belma dışındaki herkes işte 4 kişi dedim kanka. <laughs> Al lan patlak Belma. Bir tane oto atayım sana.
<laughs>
Ay, aynı anda kör ettik ha.
Hop. <laughs> Aynı anda Q.
Bu arada ben tek yiyeceğim. Opsiyonel. Base mi atsak ya?
Altı olurlarsa.
Alt olmaz. Oğlum 3 seviyeler nasıl alt olacaklar? Gerçi 4 oldu, 5 oldu.
Lan niye tek yesin ki?
Arkadaşlar Batu dışında Batu AD kasmak istiyormuş. Kanka ben base atmam lazım.
Satıldım.
Vazgeçtim.
<laughs> Vaz mı geçtin?
<laughs>
Tamam. O zaman hepimiz maske kasıyoruz. Liandry'nin eziyeti. Liandry, Habaset, Gölge Alev. Ya Gölge Alev'den önce Zhonya. Hatta isteyen ikinci eşya da Zhonya alabilir. Aslında Zhonya alsak mı ikinci eşya? Alalım bence.
Alalım.
Ben pusu değilim.
Yok kanka ya. Alınır Zhonya.
İlk item Liandry'e mi gidiyoruz direkt?
Aynen, ilk Liandry. İlk kesin Liandry.
Tamam.
Ta gel, bunları mahvederiz. Warwick Ackerman'ın şey yok. W'su yok. Gelecek bir 5-6 saniye.
Bu arada isimleri açın bence. <laughs> Patlak Belma'ya çaktım kanka iki tane.
Kör ettim. Tamam kanka.
Biz botta satıyoruz bu arada, bilginiz olsun.
Patlattın mı? Satmayın, satmayın, satmayın. Dayanıksınız. W Lojin yeterli.
Bence bot lane ilk tam oynasın.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Kanka mantarları atmaya başlayalım Taha. Ben çalıya atacağım. Girdim çalıya.
Okey, ben 6 olunca atacağım.
Aa sen altı olmamışsın. Oldun mu? Oldum.
Yes. Çalılara mı başladım? İki tane mi dizelim yoksa her çalıya ayrı mı?
Yo şuraya şuraya işte her çalıya değil ya. Hani adamların saldıracağı yerlere. Altı oldular bu arada.
Ben de attım.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Vurma vurma vurma. Azıcık yaklaşsınlar bakayım.
Bu arada bu video 2000 like gelmese çok üzülürüz. Çünkü Aytuğ'la bunu kaç gündür çekmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar biz ilk denemede çektik bunu.
Yazık şu çocuğa.
Ben size önceki videoda söylemiştim. İlk denemede çektik. Ses sıkıntısı oldu. Ses yok. Sesler çok çok kötü durumda. Asla çekemedik o yüzden. Sonrasında 5-6 kez denedik. Hiçbirini de çekemedik. 50 milyon tane sıkıntı oldu. Adamlar oyun bitirme oynadı. Tryhard oynadılar. Onun dışında FF attılar. Her şey çok yanlış gitti arkadaşlar. O yüzden umarım bu videoyu izliyorsunuzdur.
Aytuğ en son YouTube bırakıyordu öyle yani. Hepsini yediler lan.
Şu anda bu videoyu izliyorsanız video olmuştur.
Aa!
Aa! O dojladım ama. Neyse. Şunu alayım. Ye mantarı öldü. Öl. Ölmeyecek. 38 can, 38 can.
Parasat yok mu?
Aa! Dogan'ı satıp Liandry alsam belki ölürdü. Neyse sıkıntı yok. Oğlum adamın Q'sunu dojlayıp nasıl ace'ini yiyebilirim ya? Nasıl bir ahmaklık bendeki de. Ha bunları mantarlarla var ya mahvederiz. İkinci eşya Zhonya alıyoruz ama. Zhonya'sız yapamayız.
Şeyle mantarlar etrafında savaşırız en azından.
Bunlar tarayıcı almış.
Tarayıcı.
Bizim karşımızdaki biliyor.
Bir tanesi almış kanka. Warwick Ackerman almış.
Aa! O bir kişi daha vardı burada. Ne oldu?
Evet Belma nerede?
Bak Belma.
Geldi geldi. Belmasız bu koridorun tadı çıkar mı? Şu mantarı yesenize ya. Şu mantarı çok yiyecek gibi daha. Lan!
Ne yapıyor ya?
Slow.
Tamam. Q'yla dürteriz bunları. Şey combo yeme. Aa saldık.
Yemedim. Aldırdı hocam.
Çık çık. Öldü mü o?
Bir tane daha.
Ölmüş olmalı.
Ah, mantara götürdüm.
Tamam öldü öldü, mantar yedi o. Çok güzel, çok çok güzel.
<laughs> XD yazalım ya. Teemo'nun geneliğidir. Neydi?
Yaz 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 yaz.
Geleneği. <laughs>
Çıldırtabiliriz arkadaşlar chatte. Çok küfür ve hakaret kullanmadığım sürece. Çünkü 5 tane team oynuyoruz.
Çünkü 5 tane team oynuyoruz. Başka ne yapacağız?
Başka ne yapacağız? Base atıyorum ben.
Ruhumuz bu. <laughs>
İlk tam habasalan kim? Sen niye ilk tam habaset başlıyorsun kanka?
Mi. Çok güzel.
Maske alman lazım oğlum önce.
Tamam, onu da alırız.
Can veriyor. Zonya Zonya maceracının pazu bende. Ayakkabıyı şöyle yapalım. Şöyle yapıp bir 20 gold bekleyelim. Arada Warwick Ackerman.
Öğrettim. Ha, ne yapıyor?
Kesin bunları kesin. Bir mantar daha yiyecekler. Bir mantar daha. Saldır ona. Kaçışı yok. Vur. Budur işte. O kadar mantar arasında sen nasıl keseceksin? Dur.
Tamamen habaset sayesinde bu arada.
Ay git. Tüm hasarı ben attım. Orada en az 80k hasar attım maskeyle. Kestim Batu. Bir tane daha.
Hadi.
Ölmüş olması lazım. Öldü.
Oh güzel.
Adamsın lan.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah. Batu hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Sen?
Tüh. Galatasaraylıyım. Kerem Demirbay'ı biliyor musun?
Eyvallah. Güzel bir şey, evet.
Bu arada kargımı almış kanka bu.
Batu gene...
Bizim karşımızdaki tehlikeli biraz. Önden git, kombosunu sana boşa alsın. Iskalasın yani.
Yok kanka sağ ol, teşekkür ederim.
Kanka ben yeni <laughs> videoyu ben çekiyorum. Biraz önce sana video çektik ki <laughs> şu an bunu yapmak zorundasın.
O işler öyle işlemiyor.
<laughs> Öyle işte tam olarak.
Korkuyorum kardeşim.
Tam full combo'ya kafa at demiyorum. Sadece şey yani. Dodge'la. Dodge skill'lerini dene bir. Dodge atabiliyor musun? Aynen böyle.
Eyvallah.
Ah bak işte bunu diyorum.
Hop.
Aynen.
Ya çok iyiyim ya.
Bak ben de Belma'yı dodge'ladım. Belma Zed'i bilmiyor, çok belli bu arada. Kalanlar Zed aldı diye.
Patlak olduğundan belli.
<laughs> Evet. Şuraya da mantar. Yaklaşacaklar ki. Ignite'ım da var.
Buraya bir W alsa bir anda.
Sağ flash'ım var mı? Ah. Ah.
Yok kanka. Görmedi. Ha?
Belma'yı tekle. Ölmem ben. Çok güzel.
Tamam. Belma gelsene bir şey.
O, ah.
Warwick.
Warwick. Adam arkadan dolandı, şey yaptı ya. Tarayıcıyla geldi. İfşa oldum.
Ya şunu dive atalım ya.
Sana mı attı? Ultisine döner mi?
Aa.
Dönmedi. Aa sen tek mi yedin?
Vallahi tek yedim.
Ya.
Galiba mid size geliyor.
Tamam kaçıyorum ben. Tarayıcı açtı. Aa şey yok mu?
Ah be.
Mantar falan yemeyecekler mi?
Üzdü.
Oğlum şu mantarı ye, şunu ye.
Topla da mantar var. Şunu yese.
Aa!
Aa!
Minyonlar falan gelsin çarpsın. VV kaç. Yemez ki onu, kıpırdar mı hiç? Bak arkada patlak Belma yedi kanka benim mantarı.
Arkada patlak Belma yedi kanka benim mantarı.
Kaç can? %40 canı gitti kanka.
Ulan Belma senin suçun neydi?
<laughs> Ay bak minyonlar dövüyor. <laughs> Yarı can yedi kanka. Daha fazlasını yedi.
<laughs> Şöyle bu kim aldı lan bu Zed'i diye ağlıyor şu an.
Evet evet.
Ha, tek atar mıyım ya?
Atarsın atarsın, her türlü atarsın. Yani sen maske kasmayandın değil mi?
Tamam.
Bilemedim şimdi. İlk tam habaset kasan o çocuk.
Boş <laughs> konuşuyorsun. Bak 197 vurmuş bile.
Ama
Batu'nun karşısındakinin kastığı build'e baksana.
ne? Ondan değil mi?
Ondan bu arada. Harbiden ondan. Sıfır şaka. W'sunu kullandı bu arada.
Yoksa kötü oynadığın için değil.
W'sunu kullandı buradaki. Önünde. Çok güzel. Şu mid'i itsene. Mid kuleyi de alalım. Belma'ya saldırsana. Saldırsana Belma'ya.
Değil misin?
Hiçbir şey yapamaz ki. Bay bay. Tamam topa geri çıkıyoruz. Gel. Şu yerde can man mana bir şey var mı ya? Çıkıyor mu bu oyun modunda? Çıkıyordu sanki. Gel gel, sıkıntılı bırak oğlum.
Dur ya.
Adam W'sunu kullandı. W'sunu kullanmış bir Warwick Ackerman var.
Geliyorum. Ben geliyorum.
Mantarı yedirdim.
Kör attım.
Tamam.
Nereye gitti?
Evet. Ben çok yaklaşmıyorum.
Tamam. Hadi yürü şimdi.
Sen oyna. Ama sen ölme.
Keşke ben de yaklaşmasaydım.
Aldım aldım. 600 altın. Oha lan, bu iyi veriyormuş. Ben Teemo oynayacaktım bak, şimdi Teemo'ya karşı oynuyorum. Ah lan. Ah lan, Teemo oynayacakmış. Karasat geldi. Şu.
Buradan geliyor.
Tamam. Başka dikkat et, W ile sana dönüp saldırmasın.
Tamam.
Aa!
Allah!
Aa!
Asfa geldi.
Ne oluyor öyle?
İkisinde W'si yok bu arada.
Gerek var mı?
Geliyorum geliyorum, oynarız. Önden dalacaksın.
Kanka ben koşamam önden.
Koşayım mı Aytuğ?
Kör dedim. Double kör. Triple kör. <laughs>
Helal.
Arkadaşlar daha ejderi mi alsak ya? <laughs> Zırh lazım olabilir.
Evet, zırh lazım olabilir. Benim Zhonya bitti. Ben base atıyorum. Zhonya bitti. Habaset de bitiyordu neredeyse. Ama şöyle alt eşyalarını alalım. Aşırı iyi durumdayız şu an. Ha bir de adamlar da çok kill aldı. FF atmazlar. Sonunda istediğim maç çıkacak mı? Dayan Perişta. Sen üzülme.
Laneti kırıyor muyuz?
Kırıyor muyuz laneti?
İkisinin ultisi yok. İkisi de ulti attı.
Hangi ikisi? Ackerman mı?
<laughs> İkisi de attı.
Crossbar mı?
<laughs> İkisi de.
Aa, mantar. Öldü bu. Tamam.
Tamam.
Aha. Phantom Assassin.
Patlak Velma'dayım. Velma işinde.
Let's go.
Oy. Tamam. Mid'de sen birisini mi kestin o? Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Ejder alalım, ejder alalım, ejder alalım.
Geliyorum.
Şu Z'leri asla taşıyalım. 4 Z main'siniz. Yazdıkla. Oynayın az. Eğlenek. Tamam, F atmasınlar diye yazıyorum arkadaşlar. Azıcık Google yapsınlar. 4 tane Z main var karşıda.
Etmeyinler gördüğüm en gururlu insanlardır.
Evet katılıyorum. Bizim de Serhat Z main'di arkadaşlar. Kane ve Zed oynuyor. <laughs> Oradan biliyoruz. Ölümle Zed'i savunurlar. Habaset bitti.
Zhonya'dan sonra ne gidiyoruz?
Efendim?
Habaset mi gidiyoruz Zhonya'dan sonra?
Habaset, habaset.
Tamam.
Ben bir proluk yapıp önceden aldım ama işte.
Ha, evet. Taha'yı dinlemeyin arkadaşlar. Bu arada Zonya ve Habaset'ten sonra da şey Gölgeli sonra Rabadon.
Nereye gidiyor?
Şöyle bir tane de şundan alsam mı? Aldım gitti. Aa midde. Aa. Hadi lan Faruk.
Kestim kestim kestim.
O da ölsün.
A, diğeri nasıl ölmedi?
Oğlum çok korkunç. Bir Teemo'dan daha korkunç ne olabilir ki? 5 tane Teemo. 80 milyon tane mantar. Haritaya baksanıza. Daha bu hiçbir şey. Bu arada bir nüfuz da almamız lazım. Şey mi alsak acaba? Direkt kişilik değneği mi alsak yoksa Makberk şeyi mi alsak? Makberk daha az.
Ne yapıyor bu?
Kestim ben bunu. Vurma. Evet, outplay.
Ya.
Ben bu outplay'i shorts olarak paylaşırım.
Batu sandım kanka.
Siktir git.
<laughs> Bu Zed itecek mi daha? Aha.
Peki kesiyor mu?
Kanka nereye kesiyor ya? Siz Zed misiniz kanka? Ne zamandan beri Zed'siniz?
Ah.
Aha, onlar orada mantar yiyor. Bizim toplanıp bir yerlere mantar dizmemiz gerekiyor. Karşı mavi alabilir miyiz?
Olur olur, mantıklı.
Almışlar mı? Almış. Yok. Oğlum mavi var bunların altında. Diğer mavi almışlar. Tamam, mantar yedi Ninja Girl. Karasat geldi.
Arasal geldi.
Koş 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 mide.
Selamünaleyküm. Hop.
Tamam.
<laughs> Herkes Q attı ona.
Aa, çok gölge var. Beyler ESC basıp gölgeyi kapatın.
Beyler ESC basıp gölgeyi kapatın.
Sezon 5 League of Legends esprisi. Aha. Ay. Az kalsın Ninja Girl tarafından outplay ediliyordun ta.
Bak atladı bana.
Aa, bu mantar üstüne zıpladı. Gördün mü?
Aa! Patladı. Neyse o öldü. Güzel. Benim gölgelev şimdi bitti. Sırada Rabadon.
Karşı mavi beyler.
Karşı mavi, evet. Karşı mavi ve red side full mantar yapıyoruz. Durmaksızın.
Tarayıcı alsanıza bu arada, almayanlar.
Aha 7 7. Kaan senin mantarı yedi.
Ay.
Ölür mü? Bunda büyü direnci çok. Gölgelev lazım. Gölgelev lazım. Tarayıcı ben alıyorum. Herkes mantarı beklesin arkadaşlar. Mantarı bekleyerek kazanılıyor Teemo'da. Kontrol totmi. Kontrol totmi. <laughs>
<laughs> Çok masum değil mi?
Çok masum, evet. Tamam, diğer mantara da. Yiyecek onu da. Tamam, yedi.
Hadi. 7.
Diğerini de ye. Şunu da ye. Aa! Öl. Öl. Bir can kaldı. Tamam, güzel. Geliyorum geliyorum geliyorum. Red side mantarlıyoruz arkadaşlar. Ejder çıkacak.
Red size mı?
Red side, evet, ejder çıkacak çünkü.
Okey.
Cehennem zamanı şimdi. Bir de herkesin mükemmel avcısı var arkadaşlar. Günleri herkesin aynı dizdirdim. Mükemmel avcıyla şu an mahvedeceğiz. Tüm harita mantar olacak.
Bu ne?
Aa, yardım. Team olarak birlikte güçlü olmak çok güzel.
<chuckles>
Diz abi diz. Her yere mantar diz. U'ya bas, U'ya bas, U'ya bas. U, U, U. Aha, bu.
Oy.
Aa yukarıda mantar yedi.
Yukarıda mantar yiyor, evet. Diz diz buralara.
Burası özerk Yordle bölgesi.
Mitteki Z'de, mitteki Z'de.
<chuckles>
Aa. Öldü. Bay bay. Buraya mı kadar? İyiymiş. Şimdi mavi side'e gidiyoruz arkadaşlar. Red side'ı tamamladık. Aa, öldü birisi. Birisi öldü. Patlak mermi öldü. Boom. <laughs> Aman vermiyor. Mavi side arkadaşlar.
Burada yiyor.
<laughs> Aynı düşünüyoruz Kaan'la. Kaan da eski Teemo birincisi arkadaşlar. Kaan da Teemo'nun hakkını verir. Bu arada Baron'u falan da... Aa, ejder ejder ejder. Belki şey çıkar. Hex ejderi falan çıkar.
Bu arada orada sıçrayı ben attım ama neyse.
Sen mi attın? Ben Kaan sandım. Neyse, Taha da benim izleyici arkadaşlar. O yüzden benden gördüğü kadarıyla iyi oynar. <laughs> Tamam, ejderi alıyoruz. Alev ejderi veya şey çıkarsa muazzam olur. Bekleme süresi. Hex ejderi.
Ya tutmaya gelirlerse <laughs> Red side'dan.
Gelsinler kanka.
Daha gel geçelim.
Ejder keyif. Evet, birileri orada acı çekiyor.
Bu ne?
Aa, 7 mantar.
Yedi yine yedi.
<laughs>
7 7 7.
Tamam.
Kuşlar, kuşlar diyecek.
Aa. Peşte halbarat. Geldim geldim geldim. Nasıl kaçtı ya? Abi mantar yedi Ninja Girl. Arkandayım arkandayım. Ölemezsin. Beyitledim.
Herkes altına dönüşüyor.
Ay. Tamam saldırın, bir şey yapın. Şunu da sat. Çok güzel. Öldü o da. Warwick Ackerman, o da ölecek. Budur işte. Şimdi Baron Sayda. Oğlum harita çok korkunç. Çok korkunç. Restal'ın gölgele alıyorsunuz arkadaşlar bu arada. %100.
Mantar cephanemi boşaltayım, tamam.
Güzel güzel.
Bu arada harita şu an ben lisedeyken benim yüzüm gibi anladım.
Senin <laughs> yüzün gibi.
Baraj Karabük Üniversiteli yüzü.
<laughs> FF niye atmıyorsunuz?
Hı. Karabük Üniversiteli neyse.
Anlayamadım da. Önce şu Baron'u mantarlayalım. Bu arada istediğim ejder çıkmadı, o yüzden ejder almıyoruz arkadaşlar. Kadim ejderi yedim. Ne car car konuşuyorsunuz la? Ninja Girl. Ne oldu? Yedin tokadı. Hacı ne anlatıyorsun? Evet, Teemo main'im. Aa, Karasat geldi bir yerden. <laughs> Gidiyor.
<laughs> Yarın okul var diye.
<laughs> Güzel güzel güzel. Bunlar hafif atmazlar.
Yarın okul kaçta Aytuğ?
Kanka 7, 7.30'da. 6'da uyanacağım.
<laughs>
Gideceğim. <laughs> Mavi alalım da. Beyler ölmeyin ölmeyin. Bu arada ayakkabıyı satıp büyü nüfuz almak harbiden şart olacak. Alırız birazdan. Beyler hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede?
Kaçın mantarları kaçın.
Hani huzur bulduğum deniz gözlerim nerede? Öldü bu. Burada bir tane bir canlı gördüm. Tamam. Tamam.
Pardon.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada pentol. Aa!
Aha!
Ona yok yok kanka. Aa, arkamda bir tane daha şey var, Teemo var.
Kronometrem var, ona güveniyorum biraz.
Tamam, öldü bu.
Lan.
O da ölmüş olmalı.
O da
Çok güzel be. Çok güzel be.
Unofficial Penta mı?
Penta değil, penta değil.
Unofficial değil mi?
Unofficial değil, yok şey Batu aldı bir tanesini de. Yine de quad kill.
Hayır.
Oğlum benim
Batu'yu banlıyoruz.
Yazıklar olsun Batu.
4000 altın oldu.
Ulan be.
Baron alacağız, baron alacağız. Oğlum mavi sayda baksanıza. Allah aşkına mavi sayda bakın. Çok korkunç. Map tamamen açık. Şunu ver. Bunu satsam.
Böyle bir 5 dakika boyunca sönmeyen yanı tarayıcı lazım şuraya.
Benim var ya şu an 300 altına ihtiyacım var. Ayakkabıyı da satabiliyorum. Ya o değil de büyü nüfuzu almak yerine kozmik hızlandırıcı mı alsam ya? Yemişim büyü nüfuzunu. Biraz az hasar yesinler. Daha çok mantar atayım. Kesinlikle kozmik alacağım. 8 saniye kim doğuyor? Şey sen.
Ben
Okey tamam, mavi senin doğumuna denk getireceğim.
büyük bir adamsın.
Kardeşim Teemo böyle oynanmalı. Full bekleme süresinde azalma. Bu arada Karasat geliyor bana. Attım base'e. Benim eşya bitti. Beyler barona geliyoruz. Herkes baronu mantarlamaya başlasın şu river'ı. Sattım. Kozmik hızlandırıcı. Tamamdır. 936 AP. Ay.
Ya bunlar buradan çıkamayacaklar, çıkamayacaklar.
Yapamazlar. Evet.
Albaras savaş orada. Orası senin bölgen. Tamamen senin bölgen.
Çıkamayacaklar, çıkamayacaklar, çıkamayacaklar.
Aha diğeri de.
Aa, bir tane daha yedi.
Uy.
Tamam tamam.
Bu da yiyecek, yiyecek, yiyecek.
Yiyecek yiyecek.
Yiyecek.
Budur.
<chuckles>
Oo.
<laughs> Kaç saniye mantarın bekleme süresi? 11 saniye. Tamam, buraya da mantar, buraya da mantar.
Benim potum da bitiyor bu arada. 1000 AP olacak. Mantar da burayı bekle, bizimkileri bekleyeceğiz. Şuraya bir mantar. Beyler ejderha gidebilirler. Ejderha almak isterlerse alsınlar. Bizim amaç burası.
Bulut ejderinin oyuna minimum katkısı.
<laughs> Allah'ım çok iyisiniz konuştukça. Beyler buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin acilen. <laughs> Gelin gelin baron.
Şuraya bak ya.
Şimdi büyük harfle baron keyfi yazsın herkes, Q harfiyle ama. Hazır mıyız?
Hı hı.
Enter.
Evet. Space. Çok ucubelik seviyesi bu.
<laughs>
Nerede oldu? Aa, Zed'e bak, Zed'e bak, Zed'e bak. Aytu.
Evet evet, Ninja Girl. <laughs> Ninja Girl geri dönüyor.
Ninja Girl hala tarayıcı almadı mı ya?
<laughs> Aa, mit. Midi mantarlayacağız. Beni peşliyorlar. Ben bizim bölgeye geliyorum.
Yordle bölgesine gelin arkadaşlar.
Tamam. Otoku attım. Giderken ölmüş olması lazım.
Ölmedi o.
Öldü mü? Öldü. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Ben base atıyorum. 1000 AP yapıyorum. Ejder'e gidiyoruz sonra. 1049 AP. Arkadaşlar şimdi adamların base'ini mantarlayacağız. Bilginiz olsun. Ejder alıp. Maviye baksanıza tekrardan. <laughs> Gel buraya başlıyoruz. Arkadaşlar hala like atmadıysanız like atarsanız tam şu anda çok sevinirim. Bir de 30.000 abone olmamıza 1000 abone falan gibi bir şey kalmış olması lazım. 1000 veya 1100. O iş size bakıyor arkadaşlar. Bir 30.000 abone yapalım kanalı. Günlük videolarımızı paylaşıyoruz. Bu arada bak işte.
Yazdığı şey yoksana.
Bak işte ya. Oyun için yazdıkları şeye bak.
Hata nerede?
Oha, yarıcan yedim. Beyler yardım. Ben öldüm.
Var mı Zhonya'nın?
Mantar yedi ama. Sen de öleceksin.
Bir daha yiyecek. Bir daha yiyecek. Yemedi.
Dolaşıyor.
Aa.
Aa! Ölmedim lan o. Bir HP kaçtı. Ölmeyin beyler, ölmeyin.
Eyvah.
Bak bak bak, şu cross teki bir raporlasanız arkadaşlar. Direkt ban yesin ya. Şuraya karakter raporlayın. Ban yer. Karasat geldi birine. Aa aa aa! Warwick! Şuna bir şey yapın.
Warwick.
Adamın nicki.
Adım at.
<laughs>
Ah!
Olsun olsun.
Animasyona girdi de çıkmadı.
Beyler geri çekilin, geri çekilin. Retreat, midi mantarlayacağız. Geride savaşacağız mantarlarla. Kaan şu maviyi alsana, sana görev veriyorum.
Emredersin kaptan.
10 yetenek hızı. Aha. Aha, ne yapıyor bu?
Ha, ne yapıyor bu?
Mavi geldi.
Onlar ölecek ki burada. Nasıl dayanacaklar? Savaş savaş savaş. Öldü o da. Hala mantar yiyorlar. Hala mantar yiyorlar.
Öldüler öldüler.
Bitmedi mantarlar hala.
Oo! Oo! 5. Dünya Savaşı.
Arkadan son anda böyle bir flank.
Muazzamdı. Muazzamdı. Ha, her yeri mantarla. Adamlar tarayıcılarını her yerde kullansınlar. Oğlum benim alacak eşyam kalmadı bu arada. <laughs> Yazdığına bak hala. <laughs> Toplandık mı herkes? Toplanın beyler, toplanın. Mavi verdim hepinize. 11 saniye mantar. Mantarla abi, boşluk görmeyeyim ben. Bu haritada boşluk görmeyeceğiz. Minyonların geldiği yer dışında. Bak bak, split'e başladı birisi.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Ha eşeğe bak. Gel lan buraya eşek.
Mantarlarla oynayacağız arkadaşlar. Burası mantarımızın az olduğu bir bölge. Mantarlayacağız burayı.
Rağmen.
Tekle onu.
Kaçabileceği en kötü yere kaçtı.
Güzel.
Sen de öl. O öldü mü? O da öldü.
Lavuk.
Bu arada bize saldıracaklar. Geri çekil.
Çekildim.
Şuradan hıp hızlı yürüsem. Ölmedim. Ölmedim.
<laughs>
Karasat geldi bir yerden.
Ne oldu ama?
Öldü. <laughs> Adam base'deki.
<chuckles>
Öldüğü yere bak. Bir tane mantarım var orada sadece. Tamamdır. Red buff alındı.
Full AP istiyorsan Baron'a bakalım.
Baron baron, evet, baron baron baron. Baron'a gidiyoruz arkadaşlar. Baron'da bak mantarımız kalmamış.
<laughs> Base'ten çıkamıyorlar ki. <laughs>
Saldırın abi. Saldırın, hızlı alıyoruz baronu. Herkes 1,5 kat vuruyor barona. Çok güzel. Ejder'e, ejder'e. Tiplere bak. Gözünü seveyim şu tiplere bak ya. Oğlum 27k canı var lan bunun. Ama hızlı yürüyor.
Hepiniz bir aynı anda Q atsanıza şuna bir. 1, 2.
Attım.
Attı kanka.
Yok, Q bir şey birikiyor mu diye <laughs> bakacaktım ama buradalar.
Tamam gelin abi gelin. Mid'den oynuyoruz. Mid'den oynuyoruz.
Direkt base'i mantarlasın.
A! Ne yapıyor bunlar?
Beyzi mantar. Aa yardım yardım. Finava yardım.
Abi mantar spamlayın.
Bir daha attılar bana. Ne oluyor oğlum? Beni tanıdı bunlar ya. <chuckles>
<laughs> Allah seni tanıdı abi.
Lan.
Ölecek mi o? Aa, geri döndü. Ninja Girl. Boom. Zed'in teki split atıyor lan. Geldim. Öldü o da. Let's go.
Bitirin bitirin bitirin. Bitirin.
Bitirelim bitirelim.
Tamam.
Aa base atıyor, base atıyor, base atıyor.
Ben base atıyorum.
Base mantarlı, base mantarlı.
Aa, map dışına gidiyor.
Aa yo yo yo, bak bak bak, oyun bitirmeye çalışıyor. Yok yok, bitirelim diye bait atıyor. Neyse GGVP.
Kolaydı.
<laughs> Yazdıklarını gördün mü?
<laughs>
Bu kadar da belli edilmez ama ya.
<laughs> Sen kimsin?
Sen kimsin mi yazdı?
Kanka Fina nerede? Neden Fina fokus atıyorsunuz? Bu kadar da yayıncı bait'e atılmaz dedim.
Sen kimsin mi?
<laughs> Sen kimsin amık?
Senin ayıbın kardeşim. Bütün sosyal alem yıkılıyor şu anda. Herkes beni tanıyor.
Of of. Teemo ile es kazanmışız arkadaşlar. Aşırı keyifli bir maç oldu. Hasar grafiğinde de 51 kaslarda maksimum hasar yapmışız. Aşırı eğlendiğim bir maç oldu arkadaşlar. Öyle böyle değil. Umarım siz de izlerken çok keyif almışsınızdır. Benden daha fazla Hepimiz Birimiz İçin modu istiyorsanız, hatta bir kez daha Teemo istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hepimiz Birimiz için de hangi şampiyonu istiyorsanız onu söyleyin. Teemo istiyorsanız bir tane daha Teemo istiyoruz diye yorumlara yazın. Yorumda eğer görürseniz de o yorumu beğenin lütfen. Ona göre ben de çok istiyorsanız çekeyim. Bu video 2000 like geçerse direkt yenisini çekeceğim. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.